Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nanelerimiz büyüdü, bir güzelce deri. Ama baya güzel olmuşlar. Nanelerimizi ya sabah erken dereriz ya da akşam serinliğinde. Yoksa kararır ve kötü olur. Ne kadar kokusu güzel ama. Derdikçe kokusu yayılıyor her tarafya. Şöyle baksana maşallah. Baya boylanmış, güzel olmuş. Yerini sevdi ha, ondan yeri o kadar büyüdü.
Hayvan gübresi attınız ya yerine.
He, çok attım buraya ben. Geçen sene ektiğim zaman çok attım. Sadece bu kısma tek bir çuval aktardım. Leğenimizi doldurduk, gidip bir sepet getirdik. Şimdi ona da doldurayım.
Nanelerimi topladıktan sonra güzelce yıkayacağım. Suları süzüldü mü sererim. Tabii ki gölgeye sererim ki kararmasın. Oraya çekmeyeceğim, videom uzun olur diye.
Çekimlerimiz de var. Kanalımızdan ulaşabilirsiniz.
Hele serinliğe denk geldi. Sıcak olsa hiç yapamazdım.
Dışarı bile çıkamıyoruz sıcaktan.
Evet.
Bu yıl böyle ha.
Bu sene öyle. Bu sene her tarafta yangın çıkıyor. Her taraf yanıyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Bu yıl kırk altı kırk yediyi gördük.
Evet. Hiç bu kadar sıcak olmazdı. Bu kadar yangın olmazdı. Hava çok sıcak ya. Her tarafta yangın çıkıyor.
İyi çıktı ama.
Evet. Bu kadar beklemiyordum. <laughs> Çabuk derdiğin zaman çoğalanı ve çoğalıyor. Bu seneye var ya her tarafı kaplayacak.
Çoğalsın gitgide.
Aynen. Geçen sene ektiğimde on kök falan ekmiştim. Şimdi bir sürü olmuş.
Yerini de sevdi ya.
Nanelerimi güzelce derdim. Şimdi götürürüm, tertemiz yıkarım. Suyu süzüldükten sonra da sererim. Eğer ki hava sıcak olursa da üstüne gündüzleri bir sofra sererim ki kararmasın. Güzelce gölgede kuruturuz. Ondan sonra da eleriz ve kaldırırız nanelerimizi. Ben bu işlemi daha önce birkaç sefer yaptım. Videolarımda var. İzlemek isteyenler, yapmak isteyenler videolarımdan izleyip yapabilirler. Sabah erken kalktım, kahvaltımı yaptım. Eşim işine gitti. Ben de filelerimi diktim. Şu şekilde büyüklü, küçüklü, karışık bir yirmi otuz tane diktim. Baya beni bir yordu ama filelerim de çok güzeldi.
Ne güzel olmuşlar ama.
Hı hı. Çok güzel oldular. Makineyi dışarı çıkarmadım. Konteynerde diktim. Sabah da serindi.
Ee, şimdi üzümlerimizi hepsini koyacağım içlerine. Büyüklerini büyüklere, küçüklerini küçüklere. Çünkü geçen sene arılar mahvetti. Şimdi artık birer tane tatlanmaya durmuş. Arılar her an basabilir. Onun için ben önlemimi alayım ki rahat edeyim. Geçen sene hiçbir tane yemedik. Geçen sene burası dolu üzümdü. Hepsi kocaman kocamandı. Ama bir hafta içinde arılar dadandı ve bitirdi. Sadece buradaki asmaya diktim. Eğer ki öbürlerine de gelirlerse onları da hemen file dikeceğim ve takacağım. Şimdi takalım bakalım nasıl olacak. İnşallah bu şekilde üzümlerimizi kurtarırız. Evde beyaz ipim yoktu, siyah iple diktim. Onun için bugün işe de gitmedim. Çünkü üzümler daha önemliydi. Dedim üzümleri önce halledek, ondan sonra işimizi yaparız. Şu şekilde iplerini dikeceğim. Ağızlarını. Ağızlarının iplerini de hepsini şey iğnesiyle, yorgan köpürme iğnesiyle güzelce hepsini diktim. Şu şekilde yaparsak şunu çektik mi açılır rahat bir şekilde.
Bunları seneye de kullanırız.
Evet.
Ama çok güzel olmuş. Eline sağlık.
<laughs> Evet, sağ ol. Hoşuma çok gitti bunlar. File arıyordum. Sonra baktım ki Naime ablanın gönderdiği fileler vardı evde. Sağ olsun peynir süzekler için göndermişti. Bak ne kadar işimize yaradı. Buradan da Naime ablama çok selamlar söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde de üzümlerimizi en azından arılardan korumuş oluruz.
Evin arkasında bir tane var. Ona da mı yapsak?
Bir bakarım, baban dedi şimdi sadece ona tek yap dedi. Eğer ki bir şey olursa da onlara da yaparsın dedi. Dedim tamam. Şimdi ya. Ne güzel oldu. Bazılarını aşırı uzun yaptım ki büyük olanları tam içine otursun diye. Hani şu şekilde.
Baksana şunu.
Heh, maşallah dur. Dur onu buna geçirek. Bu biraz büyük ya.
Geçer mi hepsi?
Heh, yeter. Buradakine yeter. Bu zaten ayrı bir salkım. Ona da ayrı takacağım. Hmm, bunlar üç taneymiş Hülya. Neyse dur buna bir tane geçireyim.
Bunlar uzun siyah olandı değil mi?
Hı hı. Herhalde o diye düşünüyorum.
Burada üç çeşit üzüm var.
Evet.
Hepsi farklı.
Hatta bugün e, fasulye tohumuyla bamya tohumunu da babana verdim. Dedim ben gelemem bari ek domates suyunu suvarırken. Şöyle biraz da geniş ya. İçinde rahat büyür. Küçükler de küçük.
Kaç gündür aklımdaydı ya. Baksana birer tane olmaya başlamış o siyahları. Yoksa <laughs> arılar yoksa mahveder.
Döndüm mü göstereyim.
Bu şekilde olursa siz de aynısını yaparsınız ve arılar üzümlerinize zarar vermez. Ben geçen sene de böyle yapacaktım ama son anda vazgeçtim. Keşke de o zaman öyle yapsaydım. Böyle gelsin Hülya bir şekilde var ya, hemen dalından kopar götür. <laughs>
Böyle olursa bir sonraki senelerde de kullanırız.
Aynen. Az olursa da sürekli dikerim. Gitsin evde bulunsun fileler. Heh. Hepsini güzelce korumaya aldık bu şekilde. Hepsi ayrı ayrı salkımları. Bir tane de bunun arkasında var. Hemen onu da.
Tül perdeden de olur değil mi?
Ha, tül perdeden de olur. Dedim bugün ilk işim bu olsun ki rahat edeyim. Şu şekilde bir düğüm yapacağız. Sımsıkı. Ondan sonra şu şekilde. Ki bu ipi hemen çözdük mü kendisi açılsın. Filelerimiz yırtılmasın. Baksana Hülya. Kızarmaya durmuş. Maşallah.
Şimdi güzelce bunların da filelerini takayım. Al bakayım. Tatlanmış mı iyice? Hı.
Daha tam taplanmamış.
Fileleri takarız, sağlam olsun.
Buradakiler hep biraz daha geç oluyor.
Evet. En azından hemen evin oradakiler biraz erken olsa onları yiyip bitirirsin. Ondan sonra bunları. Küçüklerini alsaydım. Dur bakayım.
Büyük olanlara geçirsek
He. Yetmezse ben yem dikerim, file var evde. Maksat ki buradakilerin hepsini güzelce koyayım ki rahat edek.
çok küçüklere dikmesek de olur.
Heh.
Dar mı?
Yok dar değil. Baban olsaydı ben dikerdim, o da takardı. Ama onun da işleri var kendine göre.
O sebzeyi suluyor.
Heh. Kaç gündür su yoktu, daha yeni geldi.
Filelerimi güzelce hepsini taktım. Üzümlerimize güzelce sıkı bağladım ki arı zarar vermesin diye. Eğer sizin de üzümlerinize arı zarar verirse bu şekilde bir önlem alırsınız. Üzümleriniz kötü olmaz ve batmaz ve afiyetle tüketirsiniz. Ben şimdi yirmi beş tane file dikmiştim ama yetmedi. Bir o kadar daha dikeceğim. Akşam serinde inşallah onu da yaparım ve gelip takarım hepsine. Çünkü artık öğlen saati, sabahtan beri bu filelerle uğraşıyorum. Bir yemek yapayım, eşim gelir. Ondan sonra tekrardan file dikeceğim. Dışarıda saç tavanın içinde bir mantarlı tavuklu sote yapayım dedim. Kaç gündür aldım, bir türlü fırsatım olmadı yapayım. Tavuklarımı güzelce kavurdum. Şimdi şöyle biber ve soğan, onları da ekleyeyim. Yanına bir şey yapmayacağım. Meyve yemeğimiz var, olmaz mı? Güzel olur.
Yeter. Sıcakta bir şey yenmiyor zaten.
Evet. Sıcakta yoğurtlu yemekler gidiyor. Soğuk soğuk güzel oluyor. Ben de bir iki gün önce meyve yaptım. Görümcelerim de buradaydı. Hep beraber yedik. Biraz da kaldı, onu da dolaba koydum. Buraya daha güneş gelmemiş. En azından güneş nereye veriyor, gölge nereye veriyor onu biliyorum ya. <laughs> Ona göre işlerimi yaparım.
Mantarlarımız da güzelce biraz kavruldu. Şöyle biraz tuz, karışık baharat. Ekmeği getireceğim, bandıracağım, bandıracağım, yiyeceğim. <laughs> Bir tane büyük mantar da getirdim, közde atam da seninle beraber yeriz ya. Ben seviyorum közde piştiğini. Yemeğimin kapağını takayım. Yavaş yavaş burada pişsin kendi suyuyla. Yemeğim güzel bir şekilde pişti. Şimdi indireyim. Ondan sonra bir mantar ayırmıştım. Onu da bir közde pişireyim. Biraz yemeğimiz dinlensin burada.
Mantarımızı köze koyduk. Şöyle biraz da tuz atalım. Eskiden ben küçükken dedem gün oraya giderken dağa böyle mantar çok toplarlardı, getirirlerdi. Hepsini köze koyarlardı. Tuz atarlardı. Ondan sonra alıp alıp yerdik. Tadı çok lezzetli oluyor. Tabi bu mantar o mantar tadını vermez ama yine de hiç yoktan iyidir. Mantarımız pişti. Şimdi alabiliriz. Lokum gibi pişmiş. Şimdi kızımla beraber afiyetle yeriz. Bugün de videomu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.